Hello arkadaşlar. Bugün yeni bir YouTube kanalı açtım artık. Yani telefonumdan çekmiyorum. Yeni bir YouTube kanalı. İlk videom. Sizi çok seviyorum. Aşağıdan kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim. üç, iki, bir. Şimdi, aklımda bir şey vardı ama. Şimdi bir şey görmüştüm az önce ben. Burada. Ay, ay. Evet arkadaşlar. Şu an bir dakika bir savaşa hazırlanıyoruz. Burada ne var? Oy. Bunu buldum. Anlamadım bunu ama. üç, iki, bir, geç. Geç. Oldu mu? Hmm. Sizlerle birlikte ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar böyle bir duyuru yapmak istedim. Yani hepinize görüşürüz.